Arkadaşlar lütfen, arkadaşlar şu videoya lütfen on bin like atın da şu Tuana'nın e-okullarını çekeyim size. No?
Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Zengin arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben de Ferhan ablanız arkadaşlar. Bir ne yapacağız?
Bugün ne yapacağız? Bugün Eflin'in e-okul notlarına bakacağız.
Evet.
Biliyorsunuz ki bir dönemin daha artık tamamıyla sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve e-okul notları da malum gerildi artık hepsi.
<laughs> Gerildi ve biz
Yani bunu son gününe kadar artık bekledik Eflin mızıklamasın diye.
kapanmadan e, yapalım istedik arkadaşlar. Bu ara inanılmaz yoğunuz. Videoya geçmeden önce kesinlikle ne yapıyoruz?
Videoya like atıyoruz.
Like atıyoruz arkadaşlar. Like atın. Özellikle Tuana'nın e-okul notlarını istiyorsanız deyin ki Tuana'nın e-okul notlarını da istiyoruz ve Tuana'nın e-okul notları için de mutlaka like atın. Biz de Tuana'yı da çekelim. Şimdi Eflin malum <laughs> bir çıldırır mı, kudurur mu, ne yapar bilemiyorum. Hadi bakalım.
Anne, ne yapıyorsun?
Bu arada Mehmet odada film izliyor. Malum bugün film akşamı. Eflin de Tuana'nın odasına girmiş. Bakın kendi odasında değil.
Lavinia da burada. O da bizim ekibe dahil.
Allah bilir neler yapıyor. Az önceden beri odasında arkadaşlar bir şeyler oynadı. Aynur'la konuştu. Beril'le konuştu. Malum dersler bitti ya. Sınav yok, ders yok. Kız öpüp durma. <laughs> Sınav yok, ders yok. Şimdi aa, sesi geliyor. Bakın. Sesi geliyor. Odaya baskın. Lavinia hazır mısın?
Çok hazırlıklı.
Odaya baskın yapıyoruz. Son, iki, üç, aç.
Öpüp durmaktan kendimi alamıyorum. Açıyoruz. Açıyoruz.
Aç, bir şeyler yapacağım.
Açıyoruz. Açıyoruz.
Açtık. Like atın arkadaşlar. Efo?
Eflin.
Efendim?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyordum, kaybedeceğim.
Kuzum gel, videodayız.
Eflin tablet alayım.
Merhaba arkadaşlar.
Bırak artık.
Merhaba, merhaba.
Dur, dur lütfen.
Videodayız.
Ya dur.
Lütfen dur.
Dur.
Videodayız.
<laughs> Anneciğim önce bir arkadaşlara merhaba de
Eflin bir şey söyleyeceğim.
Merhaba arkadaşlar.
ya.
Merhaba de.
Merhaba, bu arada evin haline bakar mısınız arkadaşlar?
Benim odam bu.
Bu ne eviydi? Gingerbread, Gingerbread, <laughs>
Gingerbread.
Ginger.
Gingerbread House. Evet, Ginger, Gingerbread House mı öyle bir şey.
Gingerbread. Ya.
Bu arada Tuana'nın odasındayız. Gördüğünüz üzere. Eflin ne işi var burada? Kendi odandan bu tarafa mı geçtin annem?
Oyun oynuyordum. Aynen. Sıkıldım odamda.
Hayırdır, neden? Sıkıldın. Burada masa tabii daha cafcaflı. Bu arada Tuana üniversiteyi kazanınca bu, bu masa Eflin'e kalacak arkadaşlar.
Eflin burada bir şey söyleyeceğim. Geçen de e, biz bugün bir akşam biz bugün bir akşam vlog çekiyoruz. E, geçen de senin telefonundan çektiğimiz videoyu da göstereceğiz. Onu bir getirsene.
Tamam.
Hani Paris'te video mu çekmiştin ya? Ona bakacağız.
Hı.
Paris'te videonu mu çektim?
Evet Eflin, sende vardı.
Ne zaman?
Onu bir getirsene.
Bu arada duvarı hala yapamadık arkadaşlar. Tuana bu duvarımıza bizim neydi o yapıştırdığın şey?
Patafix. Fe Formula.
Bir şey. Ha, formüla şeyleri yapıştırdı, fotoğrafları.
Ee, bu arada arkadaşlar şimdi size o videoyu göstereceğim.
O da kötü yap. Hı hı.
Gerçekten video çok iyi derken tablet alabilirsin canım.
Şöyle kapıyı da kapatalım. Şey, kapıyı, kapıyı kapatalım, babana ses gitmesin.
Hadi bakalım başlayalım.
Videoyu gel bakalım.
Neye?
<laughs>
<laughs> Gel.
Neye?
Videoyu gösterecek ablam.
Gel. Video da şurada. Gelin.
Hayır
Şöyle.
<laughs>
ama Ya. Anne ablamınkine bakalım.
Eflin git.
Hayır anne.
Anneciğim her sene bu.
Anne ablamın... Anne neden ablamınkine bakmıyoruz ya?
Anneciğim her sene. E her sene her sene.
Hadi çekil bakalım.
Önce fotoğrafını bir gösterelim.
Ay ama hayır ya.
Burada T C yazıyor mu? T C yazıyor mu Tuana?
Bir dakika, internet bağlantısı çekmiyor.
Ha, kapandı mı yoksa?
Hah. <laughs> Eflin, şimdi arkadaşlara dedim ki arkadaşlar like atarsanız
Girdi.
Kapanmamış.
en az on bin like atarsanız dedim Tuana'nınkine bakacağız. <laughs> Önce bir evet şöyle şöyle bakın arkadaşlar, çok
Yakınlaştıramıyor Allah.
Çok tipe bak.
tatlı. Eflin bu arada altıncı sınıfa gidiyor. Siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz yorumlara yazın. Tuana on birinci sınıf, Eflin altıncı sınıf.
Oha!
Ne oldu?
Devamsızlıktan kalıyor bu arada
Önce bir
Yok kalmıyor.
normalde.
devamsızlığına bakalım. Kaç gün?
Özürsüz yedi. Özürlü üç.
Tamam.
Ben, benim geçen sene anne hatırlıyor musun?
Anne! Ha, anne!
Benim ilkokulda yirmi beşte hiçbir şey olmadı.
Bir şey söyleyeceğim. Özürsüz beş olunca bu arada belge alınmıyor.
Yo.
Ne belgesi alırsan al belge verilmiyor.
Yok be değil. yirmi gün be. Korkutma çocuğu.
Tuanacığım ben... Hayır korkmuyorum zaten, ben biliyorum ki.
Hayır anne.
Arkadaşlar ilkokulda benim yirmi beş gün devamsızlığım vardı, hiçbir şey olmadı.
Hayır. Bir şey söyle.
Belgemi de aldım, takdiri belgemi.
Bir şey söyleyeceğim. İlkokulda bir kere belge alınmıyor ama neyse.
O, alınıyor anne, ben çıkarım gösteririm şimdi takdir belgemi.
Ee,
Gel gel gel.
şey kaldı bu arada.
Şimdi Tuana yedi güne üç gün sorun olmaz ya.
Anne ne demek sorun olmaz.
Olmuyor zaten.
Olmaz annem, yedi güne üç gün niye sorun
Anne
Anne on beş
olsun?
olmuyor, atıyor ya.
gün, anne on beş gün özürlü, beş gün özürsüz hakkı var.
Hay ben bildiğim on güne
Hayır.
Özürsüz yedi.
yirmi gün. on güne yirmi gün.
Neyse.
Sanki öyle gibi. Kız sen bugün süslenmişsin hayırdır?
Not bilgilerine bakalım.
Etekler gibi.
Oha!
Ne gördün? Dur. Bakacağız.
Şimdi beden eğitimi yüz yüz yüz. Tamam güzel okey.
Evet. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle ekran kaydı yapacağım mı Tuana?
Yok hayır. Anne yapmayalım.
Yapalım ya. Al.
Şarjı dört biter.
Hayır bitmez bitmez.
Anneciğim yapmayalım.
Ya alıver.
Böyle güzel.
Böyle
Anne
Anne böyle güzel.
gösterilmiyor.
gerek yok ya, yeter.
Beden eğitimi yüz.
Arkadaşlar böyle görünmüyor. Bir dakika dur.
Görünüyor gayet. Beden eğitimi yüz. Bilişim teknolojileri altmış iki mi?
Ama ikinci sınavda düzelttim doksan.
altmış iki ne?
Ama arkadaşlar ikinci sınıfta doksan almış.
Ama ikinci sınavda düzelttim.
Ortalaması seksen dört geliyor.
Çocuk şimdi altıncı sınıfta ilk defa bilişim görmüş.
<gasps> Din seksen ikiye yetmiş sekiz.
Hı.
Oha ama ya.
Kızım ne var çocuk bilen bilmeyen kırka elli aldı.
İnanmıyorum.
Bak ben senin e-okuluna bakacağım Tuana.
Sen sen bir şey söyleyeceğim bu arada.
Senin e-okuluna bakacağım.
Akşam akşam falan Sübhanek okuma bir işe yaramaz. Baksana. Adam dinden yetmiş sekiz alıyor. Akşam yatmadan önce Sübhanek
Annem
Bu arada çok
okuyor.
senin dinin kaç?
düşük.
yüz.
Tamam <laughs> arkadaşlar lütfen.
Huu, wow!
Arkadaşlar şu videoya lütfen on bin like atın da şu Tuana'nın e-okullarını çekeyim size.
Wow!
Ne olur bu videoya on bin like atın. Hadi herkes like.
Fen bilimleri yetmiş beş.
Ama ikinci sınavda düzelttim. Ama ikinci sınavda düzelttim.
yetmiş beş ne?
İlk yazı.
Ya ama ikinci sınavda düzelttim.
Tamam. İkinci sınav kaç?
seksen beş.
İkinci sınav.
on beş.
Orada kaç? Nerede?
Oha! Şunu anne.
Kaçırdım ya. Fen. Arkadaşlar bir saniye ya. Görüntü şey olmadı. Ha. yetmiş beşe seksen beş.
Görsel sanatlar <gasps> Abo!
Aferin. Bu arada ortalaması çok güzel düşmüş.
Tuana bunu bak biz ekran kaydı yapsak daha güzel olurdu.
Hayır hayır böyle çok iyi.
Arkadaşlar ben matematikçiyim ya.
Matematik seksen, seksen mi matematik?
Matematik
Evet.
seksene doksan iki.
Aga?
Evet, gayet iyi bence.
Aga seksen ne?
Arkadaşlar.
Gayet iyi.
Arkadaşlar seksene doksan iki.
Anne Tuana matematikten kaç aldı?
Ort çocuğun ortalamalarını bir
Abi.
Anne matematikten kaç aldı?
söyler misin? Bir şey bilmiyorum, bakacağım Tuana Eflin.
Abi ahlak dersinden doksan almış.
Tuana şu çocuğun şu çocuğun şu çocuğun ortalamalarını bir söyler misin Tuana?
İnsan yüz alır abi ya. Abi şaka mı?
Şu çocuğun ortalamalarını söyler misin anneciğim?
Tam da ortalama en son ortalama gidince gösterilecek.
Tamam.
Masal, masaldan bari yüz al be.
Hayır, toplam ortalamalar.
Masaldan bari yüz al be.
Ya yanlışlık olabilir yani. Bir küçük yanlışlık. Herkes mükemmel olmak zorunda
Sosyal
Evet.
değil derslerde.
bilgileri yetmiş.
Hayır, ilk sınavı yetmiş Tuana.
Hayır.
Hayır, ikinci sınava.
İkinci
İlk sınavı kaç?
<laughs>
İlk sınavı kaç? Kızım
doksan beş.
doksan,
oynatıyorsun,
Ya ama
doksan.
göremiyorum ben.
arkadaşlar bir şey, anne beni çeker misin?
Arkadaşlar görebiliyoruz mu?
Açıklama yapmak istiyorum.
Hı.
Arkadaşlar şöyle bir şey.
Yabancı dil seksen beş yirmi beş.
Ne yirmi beşi be?
Ne yirmi beşi?
seksen beş virgül yirmi beş girmiş hoca yazılıyor.
Hayır, yazılı söyle. So, nerede o? Elinle göster. Arkadaşlar ilk sınavı yüz, ikinci sınavı da seksen altı
Ama ilk sınavım gösteriyorum sonuç olarak. Ben sosyalde açıklama
seksen altı.
hatta.
yapmak istiyorum.
seksen altı nokta yirmi beş hatta.
seksen altı. E tamam, kötü değil.
Ben sosyal...
Çok rezil, haberin olsun.
Çok hayır,
Ben
Çok rezil.
gayet güzel.
sosyale bir...
Sen bu notlarla hiçbir şey yapamazsın.
Tamam söyle Tuana.
Sus!
Tamam Eflin.
Sosyal...
Türkçeden seksen beş almış by the way.
Dur be. Evet Eflin, seni dinliyoruz anneciğim.
Sosyalde bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Yapma artık, yapmıyorum.
Hı, evet, evet, evet.
Arkadaşlar şöyle, birinci konular basitti.
Aha.
Ama ikinci konularda arkadaşlar tarih, iklim, o bu gerçekten kafam çok karıştı yani.
Aha. Aha.
Normal. Ayrıca sınava kan aldırdıktan sonra girmiştim ve başım dönüyordu.
Normal, aynen. Aynen kan vermişti Eflin. Çünkü neden?
Ne yapayım ya?
Tahlil yapılacaktı kansızlık var mı diye. Bu arada Tuana sen bu çocuğun notlarını çok abartma Eflin.
Türkçeden seksen beş.
Tuana, Ef Tuana'nın e-okuluna sen bakacaksın.
Yok, gayet iyi bence. doksan iki. Çok kötü.
Tuana'nın e-okulunu şey, şey yapacağız.
Anne benim e-okulum ben.
Ne onun adı?
Bir dakika bir şey soracağım.
Ne deniyordu ona?
Ben şu anda, ben şu anda bana bir çevirir misin?
Bir şey.
Ben şu anda on yedi buçuk yaşında bir bireyim ve imkanı yok ki benim özel haklarıma saygısızlık yapamazsınız şu anda.
Eflin o ne deniyordu? Hani bir şey deniyordu. Teşhir. Yok değil. Başka bir şey deniyordu.
Ne?
Yok.
Onun e-okuluna biz bakacağız, ondan habersiz.
He.
Ondan.
Hayır anne, öyle bir şey yapamazsın ki.
<laughs> Arkadaşlar on bin like gelsin.
Hayır. Annemin telefonda senin hesabın var.
on bin like gelsin.
El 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 el.
Gelsin bakacağım. Bu arada ortalamasını söylesene çocuğun.
Zaten kapandı bugün. Bugün kapanır. doksan iki.
doksan iki. Ama
doksan iki mi?
Gibi oğlum.
de, devam.
Aferin çak annem. Takdir alıyorsun. altıncı sınıf birinci dönem doksan iki.
İnsan doksan yedi falan yapar ortalamayı. altıncı sınıfta. Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Helal olsun sana.
doksan yedi idi.
altıncı sınıfta ben doksan dokuz ortalama yapıyordum.
Ay ışığın altında çok durmayalım kızlar.
altıncı sınıfta ben doksan dokuz ortalama yapıyordum. Şaka mı bu?
Helal olsun. Benim kızım ikinci dönem.
Konular değişti yalnız, haberin ola.
Okey.
İkinci dönem çok daha iyi başarı olacak. Ben buna inanıyorum.
Arkadaşlar.
Ben odadan çıkmak istiyorum.
Zaten başarılısın.
Arkadaşlar.
Aferin sana.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bakın.
Aa, sapık dedi anne bana.
Bakın arkadaşlar. Şimdi <laughs>
Aa!
<laughs> Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Gürültü yapmıyoruz.
Şimdi ortalamasına bakacağım ben.
Gürültü yapmıyoruz. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
doksan sekiz bu arada ortalama.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Tatilde de bizi izlemeye devam edin. Çok güzel bir tatile gideceğiz.
Bay bay.
Takipte kalın o yüzden. Sizi seviyoruz. Tuana'nın okullarına gizlice bakacağız.
Hayır anne.
Bakacağız, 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 bakacağız. Gizlice bakacağız.
Görüşürüz.
Patlatacağız.
Anne kapat artık.
Hadi bakalım, görüşürüz.
<laughs>
<laughs>